Merhaba arkadaşlar, Pro Gaming'ler elimde ararız. Benim adım Çağatay. Hangi Games oynuyoruz? Kanalın ilk bölümü. Hemen başlayalım. Rotamız var. Gidelim şu tarafa doğru. İşte ya ben de herkes gibi özenlemeyecek. Ben de başladım. Gidiyoruz işte böyle takılıyoruz. Okul var. İşte evde bile çekmeye başladım. Diyeceğim de bilmiyorum ki. Çok heyecanlıyım şu an. İlk, deneme, ilk denemelerimde. Eskiden bir tane kanalım vardı. Sonra bizim bilgisayar virüs girdi. Ben de işte az kalkımına denk geldi. Kanal şifresini unuttum. Koşsana ya. Ben de şu chest'i almış bozuk zaten, onu sildim. Şöyle gidelim. Hmm. Bu orada birisini öldürdüm. Anlık kalmış. Ya of. Ben ne noob gibi oynuyoruz ya. İşte Survival Games ya Hunger Games fark etmez işte. İşte buradaki amaç ne işte, yani yirmi dört kişi bir oyuna başlıyorsunuz ortada gördüğünüz gibi. Chest'lerden işte en iyi eşyaları al almaya çalışıyorsunuz. Gelişmeye çalışıyorsunuz. Kılıcınız olması lazım yani. En neredeyse böyle kazanmak istiyorsunuz. İşte şunun gibi. Ondan sonra işte en sona kalıyorsunuz. Yani oyunu kazanmak için en son kimse ölmemeye çalışıyorsunuz. Şimdi şey mesela nasıl P V P Pro taktikleriyle bir video çekebilirim. Tabi isterseniz. Ben şu chest almıyorum. Her maplar ortalama olması lazım arkadaş kazanmak istiyorsan. Oo, tamam ya. Şunları yakalım. Tak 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 tak. Hop hop. Şunu da at. Şu kalsın. Şunu da at. Yemek yok zaten ya. Az olsa deneyimim var. Ama ne yapalım? Hadi be, yiyemedi gitti bu. Yani e, bu arada söyleyeyim, Zone seksen beş map'indeyiz. Ya şu ilk videom tek başıma çekiyorum ama yani belki ikinci videom başkasıyla olabilir, üçüncü videom, dördüncü videom. Yani videom genellikle başkasıyla olacak da şu an ben yalnız çekiyorum. O da ya Bandicam programını biliyorsunuz şimdi. Onunla bile çekecektim. Ya hata verip duruyor. Tam video başlatacağım. OpenGL bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyor. Salak salak. Beni de deli etti. Ben de çekmedim.
Onunla. Gittim başka program yükledim. Oho tamam biz öldük acı ya. Bizim ilk, ilk videomuz hayal. Oh. İsmimi gördü. Mü. O benim gemiye çıkmam lazım. İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar bizim ilk video hayal. Ah! Püh. Bu kadar kötü ok kullanmıyordum ben ya. O tek tek gelin acı ya. Öldüm ben, öldüm. Ha, tamam tamam aynen tamam tamam. Tamam tamam arkadaşlar ben tamam olmuyorum. Bana değil, bana değil, bana değil. Allah belanı versin senin bana. Hop hop gelme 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 gelme. Aa! Aa! Ya. Niye bu? Aa! Busla beni, busla busla busla. Beni busla beni beni. Allah belanı versin senin ha. Bir daha. Bir daha lan mal bu çocuk. Ya bus bus. Aa, bir kere daha. Lan bir kere daha. Lan bir kere daha. Oha be. Adam artık yapmayı bıraktı be. Arkadaşlar T M olmayın, ihanet ederler. Bu ihanet edecek biliyorum. Ben şunu bir keseyim. Oo burada ortalık karıştı ya. Aa bizimki atmış şimdi. Pör aman Allah'ım. Ya niye bu kadar kötü oynuyor bu? İlk videomuz şey oldu yani. Aksiyonlu başlıyor. Herkes birbirine vuruyor. Hop hop vurma vurma. Oç vur şunu. İkisi de var ya. Şu an ben çok kötü oynuyorum bugün. Aa öldük. La kaç la kaç. Ölmedi mi o ya? Bu bizim T M'de satıyor bize. Hop hop al T M al. Vay. Türk müsün? Aa arkadaşlar bak Türkse T M olurum. Vallahi arkadaşlar güzel kestik. Şunu şöyle yapalım.
Arkadaşlar yani gelişmek istiyorsanız bunları yapın. Ben hep yapıyordum yani. Eski kanalları yapıyordum video için. Yani doğalım yani çünkü ne gizli saklım yok benim. Şunu atayım ben ya. Arkadaşlar yani hani bu da hani yeni görüp bizden falan başka kanallardan yani siz atmayın eşyalarınızı, yoksa hani arkadaş adamlar gelişebilir. Ay, ben bunu yabancı sanıyordum arkadaşlar. Bakın ismine. Havan mı yapıyor la sen bana? Düzgün attı. Oo, harika attım lan. Ya. Allah demek kılıcına. Hani şu chestplate yapayım kendime. Ya şimdi yazmayacağım ya. Şey, ana bir şey oldu. Ha. Anla ne derler ona. Kesmeyeceğim bu çocuğu ya bizden ya. Sen demedim la sen zaten olacaksın. Bir dakika ya. Al bu. Ne yapak? O da yazdı, ben de yazdım. Güzel ya. İşte arkadaşlar böyle yani. Aha ee, neredesiniz ya? Herkes Türk. Ya ara. dört. Haydi la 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 la. Bizim T M kayboldu. Allah kahretsin. La bizimki ne oldu? Bak kanka. E, bizimki karada mı? Yo.
Deniz Peyam değiliz. <laughs> Çok güzel oldu. Deniz Peyam değiliz. Deniz Peyam değiliz. Güzel oldu bu. Of. Deathmatch başlamaz. dört kişi deathmatch başlamaz arkadaşlar yani. Yani o yüzden yani şimdi ne güzel yazdım. Ya eski kanalımın ismini vermeyeyim zaten. Şifresini unuttum, giremiyorum, yazık videolar. Oradaki arkadaşımız da Abdullah'ydı zaten, onu çekiyorum yani. Şuraya geldik ortaya. Ha. İyi map, bu map da güzel de. Ben şey sitesinde oynuyorum. I P isterseniz aşağıda yerde. Oo, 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 vur denize, vur denize. Oo, yerde golden apple var. Şansa bak. Toplayın eşyaları, toplayın eşyaları. Ne yapıyorsun salak? Ya Allah belanı versin ya. Ya oç ya. Amına kodumun. İlle söyleyeceğiz hani. Öyle adam yaparız. Ay çakmağım yok. Ananı siktim. Nut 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 ne diyorsun bana? Ne oldu ne oldu dur. Dur. Sen de pişlik yapma lan. Al. Hadi be. Hmm, başla. üç, iki, bir başla. İlk videomuz güzel oldu yani, dostluğu öğrettik falan. Demeyeceğim tabii ki de. Tabii ki. İhanet öğretiyoruz burada da. Sağ ol kardeşim. Çıktı. İz. İzlersin. Arkadaşlar bir bölümden sonra geldik. Evet, teşekkür ederim. Alta I P'yi de koyarım. Abone olmayı unutmayın. Ben teşekkür ederim. Başka ne diyebilirim ki? Bye bye.